3, 2, 1, 0.
Bekar olana edelim onu. Başkan bir
Evet. 2,5 yıllık süre içerisinde makine parkını güçlendiren, personel eksiğini tamamlayan, günü kurtarma değil, Anamur'un 50 yıllık problemini çözmeyi hedefleyen, kalıcı, akılcı ve ekonomik projeler üreten bir hizmet kervanı oluşturduk. Verdiğimiz sözleri bir bir yerine getirmek, vatandaşımızın sorunlarını ortadan kaldırmak için göreve gelir gelmez israfı önledik. Gereksiz harcamalardan kaçındık. Bir taraftan hizmet üretmeye çalışırken diğer taraftan harcadığımız her kuruşun ince ince hesabını yaptık. Asfalttan mıcıra, peyzaj ve süs bitkilerinden dağıttığı maskeye kadar kendi ihtiyacını kendi karşılayan ve %50 tasarruf sağlayarak planlandığı hizmetleri iki katına çıkartan bir belediye haline getirdik. Geçmiş yıllarda belediye araçlarının belki hiç uğramadığı uzak mahallelerimize günlerce iş makinelerimizi çalıştırarak yeni yollar açtık. Altyapı çalışmalarını yaptık.
Biz muhtarlar demokrasinin ve milli iradenin ilk kapısı, devletin vatandaşa dokunan eli olarak gece gündüz çalışan, vatandaşının derdiyle dertlenen, sevinciyle sevinen bir bireyler olarak gece gündüz çalışan, ben dahil olmak üzere siz değerli muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü bir kez daha tebrik ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sabah Cumhuriyet Meydanı'nda yaptığımız törenle 19 Ekim Muhtarlar Günümüzü kutladık. Şimdi de başkanımızın ev sahipliğinde bu gecede buluştuk. Muhtarlarımız halkımızın çok değerli oylarıyla seçilmiş, halkımızın temsilcileri, onların sesi, aynı zamanda <clears throat> bizim mahallelerimizde bizlerin gözü ve kulağısınız. Halkımızın ihtiyaç ve sorunlarını <clears throat> kaymakamlığa, belediye, tüm kamu kurum ve kuruluşlarına iletip onları dile getiren, çözüme kavuşturmak için çaba gösteren, aynı zamanda devletimizi de, cumhuriyetimizi de mahallelerde temsil eden kişilersiniz. Öneminizi ve değerinizin farkındayız. Anamur Kaymakamlığı görevine başladığım günden beri sizlerle <clears throat> yakın ilişki içinde olduk.
Plaketlerini almak üzere muhtarımız İbrahim Gümüş'ü kürsüye davet ediyorum.
Evet.
Plaketlerini almak üzere muhtarımız Sami Oktan'ı kürsüye davet ediyorum.